Konuş. Elanur nerede? Nerede sakladın?
Zinhar. Gelsem konuşma.
Öleceksin zaten. Herkesi hastayım diye kandırdın. Yalanın hakikati olacak. Hastaydı öldü diyecekler. Hamamda fenalaştı öldü.
Beyhude yere yorulma Kösem Sultan. Asla konuşmayacağım. Bir kez daha evladımdan ayrılacağıma canımı al, razıyım. Yoksa da bırakın beni. Şehzademin yanında kalayım.
Tut ki kabul ettim. Ne olacağını sanıyorsun? Bana rağmen burada huzur içinde mi yaşayacağını sanıyorsun? Ben bunu senin yanına bırakır mıyım?
Ben o huzuru çoktan kaybettim. Ama asla Amasya'ya dönmeyeceğim. Öleceksem de en azından burada şehzademin yanında ölürüm.
Yazık. Sadece kendin değil, evladını da ateşe atıyorsun. Kapatın kapıları.
Kösem Sultan! Bu dünyada olmazsa da ahirette iki elim yakanda. Allah şahidim olsun.
Sultanım, eğer ölürse hatunu ifşa ederler. Şehzademizin hayatı tehlikeye girer.
Ne oldu size?
Kösem buradaydı. Tahmin ettiğim gibi ağzımdan laf almaya çalıştı. Muvaffak olamayınca da bıraktı beni.
Aklıma da gelmedi değil sultanım. Keşke buralarda olsaydım. Bağışlayın beni.
Telaş etme. Kösem beni öldürmeyi göze alamaz. Bilhassa evladının hayatı tehlikedeyken başka çaresi yok. Yarın sabah dediğimi yapacak. Hadi sen taşlığa dön. Yanımda görmesinler seni.
Emredersiniz sultanım.
Sultanım, hala Elanur Hatun'u arıyorum. Lakin işe yarar bir malumat edinemedim.
Gülbahar'da ne yaptıysam konuşmuyor. Çözemedim dilini.
Valide Sultanım, hayırlar olsun. Müşkül bir vaziyet yoktur inşallah.
Bunu sana sormalı silahtar. Hünkâr oğlum sarayda yok, lakin sen buradasın. Neden aslanımın yanında değilsin?
Kendileri böyle buyurdular sultanım.
Her şeyde bir cevabı var.